Enflasyon emekli maaşlarını kuşa çevirdi. Bizim bütün kanun tekliflerimize, mücadelemize rağmen en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira gibi komik bir noktada, emeklileri açlıkla sınayan bir noktada ve bunun en az asgari ücret seviyesine çıkarılması gerekiyor. Seçim döneminde en düşük emekli maaşında iyileştirme yapacağını söyleyenler seçimden sonra bu işi sanki Cumhuriyet Bayramı ikramiyesine çevirdiler ve ancak Kasım ayında ödemeleri yapılan bir kereye mahsus beş bin lira gibi hiçbir yaraya merhem olmayacak bir düzenleme yaptılar. Bunda da çalışan emeklileri dışarıda bıraktılar. Bir emekli niye çalışır diye oturup düşünmediler. İşsiz bir çocuk yerine torunlara bakmak için, üniversitedeki bir evladın ihtiyaçlarını karşılayabilmek için, artan kiralardan dolayı boğazından geçecek lokma için çalıştıklarını hesap etmeyenler o beş bin liradan önce emekli olup da çalışanları, sonra tarım bağkurlulardan çiftçi kayıt sisteminde olanları dışarıda bıraktılar. İtiraz ettik, ses yükselttik. Biz konuştuk, siz konuştunuz. Nihayet bu yanlıştan dönüldü. Tabii dönülen iş beş bin lirayı bütün emeklilere vermek. Oysa bunun derhal maaşlara yansıtılması, en düşük emekli maaşının asgari ücret düzeyinde olması, asgari ücretinde insanca yaşanacak sınırlarda olması gerekiyor. Bu konuda bir kez daha hükümetin, bir kez daha çoğunluğu oluşturan ittifakın dikkatlerini çekiyoruz ve vatandaşlara da şunu hatırlatıyoruz. Bir kerelik beş bin lira vereceğiz, sonra sizi açlığa terk edeceğiz dememişlerdi.